Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün akrep burçlarının kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, artık yoğun istek üzerine özel bakımlara da başladım arkadaşlar. Telefon numaralarımı veriyorum: 0532 380 68 64. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka size geri dönüş sağlayacaktır asistanım. Bu aralar biraz yoğunluğumuz var ama mutlaka dönüş sağlanacak size. Evet sevgili akrepler, şimdi şöyle kahve fincanınızın içini göstereyim arkadaşlar. Işık yansımasından dolayı tam içini göremiyoruz ama evet, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir şeye böyle birazcık fazla bunalmışsınız. Birinin bir lafına, bir sözüne biraz fazla kafayı takmışsınız. Özellikle de bu bir kişi, yani hanenizin içinden de olabilir, dışından da olabilir. Yani onunla çok fazla uğraşıyorsunuz. Onun yaptıklarından dolayı böyle bir borç ödemek, harç ödemek falan zorunda kalmışsınız. Ama o kişiye gerçekten artık sizi yorduğu için kızgınsınız. Yani bir kişiyle çok fazla uğraşıyorsunuz. Bu insan da artık sizi yormuş, yani ne halin varsa gör deme durumuna getirmiş resmen sizi sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir yolunuz var. Yalnız bu yolunuz böyle bir haber üstüne çıkacağınız bir yol. Size bir haber geliyor. Bu yola, bu haber üstüne çıkıyorsunuz ama yolunuz açık, aydınlık, ama orada bir kişi daha bekliyor sizi. Yani gittiğiniz yerde böyle bir sarılma, bir kavuşma var ama bir sorunu halletmek için o yola gideceğiniz. Yani gittiğiniz yerde de kardeşiniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir. Bu yol temiz, bu yola gidiyorsunuz. Orada sizi karşılayacak insanın sorununu da çözmeye gidiyor olabilirsiniz ama yol, hane temiz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da yani bir kişiye beklenmedik bir yardım edeceksiniz. Yani bir anda bir kişinin zorunu göreceksiniz. O kişi sizden aman dileyecek. Yani ona yardım etmek zorunda hissedeceksiniz kendinizi. Bir kişiye yardım ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet dostlarım, burada da kendi ayaklarınızın üstüne basıyorsunuz. Ama bazı böyle hayali durumlarınız da var. Yani acaba şöyle yapsam daha iyi mi olur, böyle yapsam daha iyi mi olur diye, ama zaten ayaklarının üstüne basıyorsun. Hali hazırda bir işin gücün var. Böyle hayallere kapılarak o işini gücünü riske etmemen gerekiyor arkadaşım. Yani isteklerinizi gerçek bir zemine oturttuktan sonra, yani hayalle adım atmayın, hazır işinizden de olursunuz. Yani bir sorumluluğun var, bu sorumluluğunu da unutmamalısın. Yani hayal kurmak iyi güzel ama bu hayallerin peşinden gitmek için de gerçekten sağlam bir zemine oturmasını bekleyin bu düşüncelerinizin.
Evet arkadaşlar, burada da böyle elinize almışsınız bir yelpaze var. Bu bize şunu anlatır. Bu hayatta hiçbir şeyi israf edemezsin. Yani israf etmek zaten senin hayatın her alanında seni zora sokabilir. Yani maddiyatla ilgili bir israf durumu var. Yani bir elden bazı şeyleri çıkarma durumu var. Bence bu seni zora sokar, bereketini de bütünlüğünü de kaybettirebilir. Yani sen artılarına odaklanacağın bir şey, yani elindeki paranı israf etmeden ben bunu nasıl artıya geçirebilirim diye artılarına odaklanacağın olgun bir karar alman gerekiyor. Yani bu yelpaze bunu gösteriyor. Yani israf olabilir, israfa dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Evet arkadaşlar, burada da bir kalp var ama kalbin üstünde bir nasıl diyeyim size, bir kılıç duruyor. Yani kalbi acıyan bir insan var. Gerçekten aşk acısı çeken ve kalbi ağrıyan, kalbi acıyan bir insan var. Yani bu sevdiğine kavuşamama mı, yoksa istediği gibi bir hayat sürememe mi bilmiyorum ama kalbinde yani böyle oluşmuş bir bıçağı bir hançeri var arkadaşlar. Bu daha çok böyle aşk acısı çekenle ilgili diyebilirim. Yani birisi aşk acısı çekiyor, kavuşamıyor. Böyle bir şey var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da bir kadın var ama nasıl biliyor musunuz? Bu kadın gerçekten çok zorları başaran, yokuş çıkan, tırmanan, merdiven çıkan bir kadın arkadaşlar. Bunun yükleri çok fazla ağır ama bu kadın çok inatçı. Çok da inatçı, inadından da vazgeçmeyen bir kadın. Yani istediğini elde eden, başaran ama çok büyük sorumlulukların ve yüklerin altına girmiş bir kadın diyebilirim. Ama başaracak mı? Evet, başaracaklar. Başaracak sevgili dostum. Evet arkadaşlar, burada da iki tane hane yan yana. Bakın gösteriyorum şu şekilde, bakın 1 ve 2. İki hane yan yana arkadaşlar. Bu iki hane yan yana olan bu iki hane kardeşler hanesi olabilir. Kaynana, anne, yani kayınpeder, böyle iki hanenin ortasını biraz açılmış arkadaşlar. Yani iki hanenin ortasında biraz sorun var diyebilirim. O iki haneden iki kişi çıkıyor. Bu iki haneden çıkan iki kişi başka bir hane kuracak. Bunu gösteriyor. Yani bir sorundan dolayı birlikte oturduğunuz bir insandan ayrılabilirsiniz. Yani ama başka bir hane kuruluyor. Bakın dağılma yok ama demek ki bir arada olmuyor. Ayrı bir hane, ayrı bir yer, ayrı bir yurt kurulacak. Yani iki kişi o haneden çıkıyor sevgili dostlarım. Yeni bir yaşam, yeni bir ev, yeni bir hayat olacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da gerçekten böyle bir kapı açık ama yeni bir iş teklifi var. Bir işle ilgili bir teklif alabilirsiniz ya da bir iş başvurusu yapmışsınızdır. Uzun zamandır bunun sonucunu bekliyorsundur. Yeni bir iş teklifi, yeni bir haber, anladın mı? Güzel bir haber gelebilir sevgili dostum. İşle ilgili güzel bir haberin olabilir. Burada da böyle gerçekten kalbi elinde böyle naif, şair ruhlu, güzel sözler söylemeyi seven birisi var sevgili dostlarım. Eğer kalbiniz boşsa karşınıza böyle bir insan çıkabilir. Bunun dili çok iyi laf yapacak. Dikkat edin. Yani bu kalbinizi diliyle çalacak sevgili dostlarım. Yani böyle şair ruhlu biriyle kalbi boş olan birisi karşı karşıya gelebilir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet. Burada tabağın üst tarafı gayet aydınlık, ferah. Sanki böyle ay doğmuş arkadaşlar. Yalnız burada çocukları ile ilgili sıkıntısı olan birisi var arkadaşlar. Yani özellikle bir kız çocuğunun kafasına takmış sanki böyle evlenmesini isteyen ya da böyle evliliğinde sorun mu yaşayan, yani tekrar birleşecek mi diyen birisi olabilir. Bu kız çocuğuyla ilgili bir sorun çözülecek arkadaşlar. Eğer bekarsa evlenecek, eğer evlilik hayatında bir sorun varsa da bir barışma, bir kavuşma olacak. Çocukla ilgili bir şey böyle kafanıza takılmış diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın adının içinde E harfi var. Ya şehrinde E harfi var gideceği yerde. Yani bu adının içinde E harfi olan şehirde bir mirasla ilgili bir sorunuz çözülecek. Yani adının içinde E harfi var. Ya giden şahsın var adının içinde E harfi, ya gittiğiniz ildeki mirasla ilgili bir sorunun çözüleceğini söyleyebilirim. Adının içinde E harfi var diyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle biraz ağzı açık, çok laf yapan birisi var. Yani o kadar çok konuşuyor ki artık onun konuşmalarından böyle illallah demişsiniz diyebilirim. Yani ondan oldukça uzak duruyorsunuz. Bu kendini bilmez, lafını bilmez, sözünü bilmez bir insan, canınızı sıkıyor. Ne söylediği zaman neyin nereye gideceğini hiç farkında olmayan bir insan, bundan gayet uzak duruyorsun. Haneni, evini, yuvanı bu insanı sokma, uzak dur derim. Yani bu böyle iftira atabilir, lafı sözü çok fazla olan birisi arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir para var arkadaşlar. Bir parayla ilgili bir sorunuz varsa bu çözülebilir ya da toplu bir para bekleyen birisi varsa bu paranız gelebilir dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.